Kamu kurum ve kuruluşlarının temsilcileri gençlerle buluşuyor. Devlet teşvikleri tanıtım günlerinde gençlere yönelik hibe, burs ve teşvikler anlatılıyor. 17.si Denizli'de düzenlenen etkinlik yoğun ilgi gördü.
Gençlerle kamu kurum ve kuruluşlarının temsilcileri bir araya geliyor. Burs, hibe, kredi ve eğitim desteklerine yönelik bilgiler paylaşılıyor.
Burası gayet kaliteli ve gençlerin dikkatini çekecek bir yer. Gerçekten burada hani ilgi çekici çok şey var. Güzel şeyler keşfettik açıkçası. Yeni bilgiler kattık kendimize.
Gerçekten çok güzel olmuş, böyle bilgiler veriyorlar. Bayağı iyi. Burayı kuranlara çok teşekkürler. Yani güzel bilgi veriyorlar. Çok sağ olun.
Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı'nca gençlere yönelik düzenlenen devlet teşvikleri tanıtım günlerinin 17.si Denizli'de düzenlendi.
Bu sayede gençlerimiz de kariyerlerini planlarken, geleceklerini kurgularken devletimizin hangi imkanıyla neler yapabilecekleri hususunda bir farkındalık yaratmaya amaçlıyoruz. Yolumuza devam edeceğiz. Türkiye'nin farklı şehirlerinde de bu organizasyonumuzu devam ettireceğiz.
Tanıtım günlerine 40'a yakın kamu kurum ve kuruluşu katıldı. TRT'de etkinlikteki yerini aldı.
Özellikle gençlere staj imkanlarımız ve kariyer olanaklarımız gibi bilgilendirmeler yapıyoruz. En çok gençlerin merak ettikleri medya sektörüyle ilgili olan mesleklerle ilgili bilgilendirmeler de ayrıca standımızda arkadaşlarımız tarafından yapılmakta.
Gençler standlara yoğun ilgi gösterdi.
Çok güzel buldum. Herkes çok ilgiliydi. Bayağı beğendik. Ortam falan çok güzeldi. Araba da çok güzel. Çok beğendik.
Devlet teşvikleri tanıtım günleriyle yıl boyunca yurt genelinde 1 milyon gence ulaşılması hedefleniyor.